İyi akşamlar dostlar. 8 Ekim 2025 arkadaşlar, iki tane hisse tekrar tavan olabilir. Bir hisse de tekrar taban olabilir. Onu söylemekte fayda var. Tabi bunları kimler görüyor? Aşağıdaki katıl butonundan destek 3 üzeri paketi üye olan arkadaşlarımızla TikTok'tan profil sayfamdan abonelik kısmından abone olan arkadaşlarımız görüyor. Ayrıca fırsat hisselerini görebiliyorlar. Ayrıca pazar günü yayınladığımız listeyi de görebiliyorlar ki maşallah pazar günü yayınladığımız listede bugün bir tavanımız bile var. Maşallah, Allah nazardan saklasın diyelim. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bakalım. Emkel'in tabanda dipte 5 milyon 200 bin, Comfort'un 179 bin adedi var gözüküyor. Tavan kısmına baktığımız zaman destek kredi faktörünün 433 bin adedi var gözüküyor. KLG 14 milyon, Dünya Holding 403 bin, 1000 bin 116 bin, GMTH 1 milyon, Dofreb 1 milyon 100 bin, Kredi Faktörü 393 bin, Pisilt 581 adet, Marmara Holding 36 milyon, Tehol 25 milyon, Vişne Madencilik 300 milyon, Hedef GS 19 milyon, AVGY 311 milyon, Gelecek Varlık Yönetimi 290 bin, Kalkınma 478 bin, QNBTR 31 bin, Dogup 316 bin, Gündoğdu 115 bin ve Metro'da 4 milyon 62 bin adet tavanda bekleyen lotu var. Dediğim gibi arkadaşlar 2 hisse yarın tekrar tavan olabilir. Bir hisse de yarın tekrar taban olabilir arkadaşlar, ihtimaller dahilinde. Tabi bunlar dediğimiz gibi TikTok'ta abonelerimiz arkadaşlar, YouTube'da da üyelerimiz görebiliyor. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.